Bu da beş ay önce aldığım togg. Versiyon iki uzun menzil iki bin yirmi beş model aracım. Geçen hafta bir elektrik kaçağı gibi bir ses duydum. Araba o günden beri iyice sapıttı. Al abi, ekranlar yine yok. Yani aynı terane devam ediyor. Buna niye güncelleme gelmiyor? Ben onu anlamıyorum. Yani niye güncelleme gelmiyor? Ben sat-, satın aldığımda, teslim aldığımda aracı on beş altıydı sürüm. on altı benden bir hafta sonra alan on altı sürümle aldı. Ondan sonra daha farklı sürümle alıyor. Yani niye abi tek düze gitmiyor bu iş, anlamıyorum. Al abi bizim arabamız. Ne sensörüm çalışıyor, ne kameram çalışıyor, ne park sensörlerinin bir uyarısını alıyorum. Al işte arabam bu halde. Yani arkadaş, yani bu niye tek düze bu iş toparlanmıyor? Niye herkese eşit davranılmıyor? Bu işle ilgili gerçekten acayip merak içindeyim. Sizin bir yorumunuz varsa bu konuda ben yorumunuza rica ederim. Buna ne yapmak lazım bilmiyorum. Ben de çözümler tükendi artık.